Gençler günaydınlar. Şöyle görebilirsiniz, hasta olduğumuz için güzel vitamin C shotlarla başlıyoruz.
Her yerde dönerci vardır oğlum.
Hasta olduğumuz için güzel vitamin C shotlarla başlıyoruz güne.
Bu herif niye sürekli hasta oluyor birader?
Cheers.
Oğlum bunda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da az değil ki.
Bak bunda bende gözükmüyor bak. Mister Beast niye gözüküyor anlamadım. Bak bunda reklam yok bende.
Çok kötü. Neden
Saçma.
Premium.
bitiremedim.
Şifa şifa.
Boğazım çok... Oo.
Şimdi gençler ben hastayım. Özellikle seyahat sabahı hastalandım ve Rana'ya hastalık bulaşmasın diye bol bol vitaminler içiyoruz.
Ah adam ah hep hastalanıyorsun sen.
Özellikle buz aşırı zencefilli bir şey.
Ses kas imkansız.
Deli divane boğazını yakıyor.
Oğlum ses kasamazsın ki oyunda.
Yani bas bas ben şifayım diye bağırıyor. Gelirseniz <laughs> tavsiye etmiyorum ama içebilirsiniz. Ve gençler herkese Berlin sabahından günaydınlar.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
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 Morgen. Başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün bol bol yemek yiyor olacağız. O yüzden şu arkamdaki ikili gibi bol bol sırıttığımız, güp güzel tıka basa karnımızı doyurduğumuz şöyle güzel bir gün geçirelim.
Ya bismillah ya.
Oynayalım. Ne oldu Hakan'ım?
Reklam çıktı.
Bekliyoruz.
Delireceğim ya. Güzel görünüyorlar mesela.
Ve gençler geldik ilk kahvaltı mekanımız, şöyle Zeit für Brot dedikleri Time for Bread, yani ekmek vakti denen bir yere.
Ne yiyor abi?
Bu arada görebilirsiniz beş adet yemek aldık, doya doya yiyeceğiz.
Tost değil mi oğlum bu?
Şey değil mi, bir tane bize fazla vermişler sandviç. Ve şimdi görebilirsiniz şöyle beş adet yemek ve kahvelerimizi gömeceğiz gömmesine ama.
Geri vereyim oğlum.
O sırada Rana Hanım da kendi Instagram'ından video çekiyor. Bu arada ben buraya gelirken kahvaltıda ne yenir diye araştırdığımda öyle şunlar yerine simit ve çay dendi. Ama dedim ki yani her gün yiyoruz bunu Türkiye'de, o yüzden onun yerine şöyle görebilirsiniz bol bol yumurtalı ekmekli bir sandviç ile başlıyoruz.
O ne?
Allah bismillah, afiyet olsun. Resmi olarak Almanya yemek turunu başlatıyorum. Hmm.
Başlat Japon abim. Aslan abim.
Anam babam haşlanmış yumurta. Gel gelelim ikinci yemeğimize. Şöyle görebilirsiniz abi, paketi açtığımız zaman içinde ekmek arası humus var.
Yok baba sevmem.
Bu güzel, vallahi güzel.
Bu güzel olabilir Musab.
Ben normalde humus hayranı biri değilim abi. Tamamen Rana istedi diye aldık ama o humusun kuruluğu falan hiç yok. Tam tersine ya sulu sulu ağzına geliyor, mükemmel.
Bu güzel.
Yine şöyle bir diğer sağlıklı ekmeğimiz. Bu krem peynirli turtmuş.
Ama bunu Türkiye'de de yapıyorlar.
Bu arada ekmekler de anam babam sağlıklı ekmek. Allah bismillah diyerekten.
<laughs> Anam babam. Bu adam Japon mu?
Hmm, bu favorim şu an.
Japon Hamza ismi.
Böyle naneli süzme peynir gibi.
Japondu galiba.
Yaklaşık fiyat olarak da her biri dört euro.
Japon kanka bu adam.
Gelirseniz deneyin. Hmm. Bu arada yazık şimdi Rana kendi instası için video çekecek.
Japonmuş.
<laughs> Hepsi, hepsi birer kez ısırılır.
Oğlum bir adam Japon değilse ismini niye Japon Hamza koyar abi?
Kıyamam.
Ru- Rumuz oğlum işte.
Bak samimiyet önemli. Abimin kalanlarını yedim diyeceksin.
Al, alın arkadaşlar. Abim hepsini yemiş.
Babanı yemek be ablacığım, bu kadar takılma.
Ve tabii tuzluların yanında hallelujah. Görebilirsiniz, mükemmel mi mükemmel. Ki aslında bu mekanın da ünlü olduğu şöyle bol bol tarçınlı elmalı maple rulo.
Ne lan o?
Danimarka usulü tatlı abi ama burada mükemmel yaptıkları söyleniyor. Ki az önce birazcık tadımlık aldım ve gerçekten güzel. Böyle kenarındaki ekmeği alıyoruz.
O tadımlık mı kanka?
Ve afiyet olsun, bal şekeri olsun. Hmm. Valla yanında da şöyle güzel bir kahve abi, mükemmel gidiyor. Valla hani aç değilseniz bile bence tatlı niyetine buraya gelebilirsiniz.
Anam. <laughs>
Böyle nasıl biliyor musunuz? Görebilirsiniz, dışı sert ama Hmm, ağzınıza alınca o sertliğin içinde yumuşacık hamur.
Ya yeter ya.
Hmm. Aralara serpiştirilmiş çıtır elma dilimleri. Ve zaman zaman aralarında Allah ve zaman zaman aralarında gelen o kıtır kıtır badem hissi. Hmm, mükemmel, mükemmel.
<laughs> Ya Hamza yapma oğlum şöyle. Bırakayım. Oh kafamı sik.
Ya Hamza yeter ya.
Ya bir Almanya'ya gitmeli ya. Almanya lazım birader. Hep güzel memleket.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok sağlam yağmur geliyor var ya.
Almanya bize zor çıkıyor.
Hallederiz. Abo işte bu Batı, Batı'nın bu huyu var işte oğlum.
Oğlum Yunanistan, Yunanistan'a git.
Ay, sevmem.
Oğlum ne oluyor lan?
Oradan sonra gidebilirsin şeye, Almanya'ya.
Ne oluyor?
Gidemem.
Çünkü Avrupa ülkesine gitmiş oluyor şimdi doğal olarak.
Oha! Abo, gök gürültüsüne bak. Ana, gördünüz mü şimşek çakıyor.
Hamza istiyor sponsorluk.
Lan iki dakika önce hiçbir şey yoktu. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha! Abo, gök gürültüsüne bak.
Almanya'nın da bu huyu kötü oğlum. Her gün yağmur.
Ana, gördünüz mü şimşek çakıyor. Lan iki dakika önce hiçbir şey yoktu ya. Ne oluyor ya? Ya Rana duşa girmişti. Ben de dedim ki şurada bir kamera dükkanı buldum. Bir tane eksik aletim vardı, onu alayım dedim. Yemin ederim üç dakika mesafe otele. Geldim. <laughs> Oo. Nasıl otele gideceğim şimdi burada? <laughs> Kamerayı nereye sokacağım?
Gidemeyeceksin abim.
Allah Allah! Otele kadar yürüyerek üç dakika. Koşarsam bir buçuk iki dakikaya giderim diye düşünüyorum. Aa, her şeyim ıslandı. Götüm, donum, her şeyim ıslandı.
Oğlum alt taraf yağmur, abartmayın ya.
Yağmur falan değil, fırtına lan bu direkt. Allah, bir dakika müsaadenizle geçeyim, kırmızı ışık ama. Oh, ya müsaadenizle geçeyim ya. Bekletmeyin beni kırmızı ışık. Aha, yeri kırmızı ışık. Ben keşke Türkiye'de olsaydım şu an. Kurban olayım kırmızı ışıktan geçen kültürümüze.
Geç oğlum, bir şey olmaz lan.
Hiçbir araba demiyor ki geç.
O iyi ıslanmış ama.
Abo, anam suya bastı, çok pis. Ayaklarımın içi full su. Lan o geçmiş olsun. İnanılmaz. İnanılmaz.
Oğlum iki dakikada ne kadar ıslandı lan?
Kul kullanmadığım bir şeyi kullanmadığım bir şeyi at envanterinden
Doluyor oğlum işte.
Her şey sırılsıklam.
kötü olan.
Hava keşke serinlesin derken ben bundan kastetmemiştim. Neyse şöyle kamerayı plastiğe sardım, göbeğimin içine koydum.
Aman diyeyim abi, bozma.
Ne haber? İyisin, kuru kuru.
Oha.
Bir ayakkabım falan var ya, bu cık oldu ya.
Gift gelmiş lan.
Yani gerçekten hep duyardık Almanya'da yağmur eksik olmaz diye.
Güzel abi.
Ama bu kadarını vallahi beklemiyordum.
Abi batı orası. Batı batı. Normal.
Speak English.
Nasıl, nasıl yüz otuz oğlum?
Bugün yağmur mu yağdı lan?
Ya yağmur yedi, yağmur yedi uyumuş şimdi.
Bilmiyorum ki.
Girl, you look pretty.
Hiç çıkmadım ben dışarı bugün.
Oh my god. Buckbean girls, yeah. Ooh. Tarzın onda on.
Ah Hamzacığım ah.
Kalk dedim, saçını başını yoldur. Abi! Girl hadi. Ve gençler görebilirsiniz hava güzel, güneş açtı, güllük gülistan. Allah derlerdi de inanmazdık ama Almanya'da böyle şeyler gayet normalmiş. Ve yağmur bekliyordum ama fırtına yağmasını beklemiyordum.
Fırtına yağmaz.
Ve bizim Rana ile bu artık hobi oldu. Yani dijital kamera bulduğumuzdan beri her anımızı böyle çekiyoruz ve gerçekten çektiğimize de değiyor. Bir, iki, çıkıt. Ve baksanıza fotoğraflar mükemmel çıkıyor ya.
Allah Allah. Ben hiç bilmiyorum valla.
O değil de bir şey değil mi? Ben bu ayakkabıyı beyaz ayakkabı diye giyiyordum. Tuvaletin beyaz olduğunu düşünürsek bu <laughs> artık beyaz olmaktan çıkmış. Aman yarabbi, bir de içinden gelen koku.
Kurutma yöntemine bak, Allah kahretsin ben size.
Neyse gençler, siz siz olun, Almanya'ya gelirseniz bir tane yedek ayakkabı getirin.
Kanka bu benim beynimin ha- şeyi hareketi bence biraz ya.
Lan erkeğim birader.
Sıradaki fit check benim gençler, görebilirsiniz. Gözlüklerim Emporio Armani. Üstüne bakacak olursanız şöyle sosis köpekli Trendyol Milla tişörtüm var.
Oh no no brother.
Alttaki şorta bakacak
Ege hareketleri
Lan lastikleri
olursanız yine sosis
yapma ya.
patladı.
köpek uyumlu Trendyol Milla'dan şort.
Az siktir. Ters girdik. <laughs> Lan lastikleri patladı arabanın.
Rana. Rana.
Bunu yeni beklemişler lan oraya.
Rana. Gençler bu durumda iki senaryo olabilir. Birinci senaryo, ben sokak sokak Wi-Fi arayışına girer, Rana'dan uzaklaşır, kardeşim belki bir daha asla göremem.
Ha gördüm şimdi.
Yediğim hiçbir yemeğin tadı tuzu kalmaz ve hayat benim için çok kötü olur. İkinci senaryo, iki yüzden fazla ülke ve bölgede geçerli e-Ralo ile eSIM alıp asla internet ile internetsiz doya doya yiyeyim.
Reklam. Reklam.
Rana neredeydin?
Öldüm mü? Nasıl öldüm lan?
Hello guys, do you hear me?
Lan bağırmayın.
Hello.
Oğlum döner işte Türkiye'de de var ya.
Anyone have uh, official families? I wanna join.
Ama buranın döneri nasıl acaba?
E gençler bu kadar reklam yeterli. Gel gelelim sıradaki yemeğe.
No, man.
Oğlum adamlar makineyle kesiyor.
There's no professional say families anymore, bro.
Bro, I wanna steal something, you know,
Daha doğrusu
Bir dakika Hakan'ım.
I steal the car or
adam kullanmıyor ki.
You need an
repair my gun.
Hay yemek sepetine
official org.
Yeah, you have.
sokayım ya.
Ve tabii ki de ne yiyeceğiz?
No, I don't.
Adminlere güzel şey söyledim.
Bro, Carnage.
I don't have family, bro. I'm homeless. I'm homeless, bro.
Lol. <laughs> Yeah.
Oğlum yanında yedek taşıyacaksın. Yoksa olmaz.
Ve tabii ki de ne yiyeceğiz derseniz bol bol soslu soslu Almanya'da yiyebileceğiniz dönerler. Rana şöyle önden bir ısırıyor. Rana yiyor, Rana çiğniyor.
Oğlum dönerin büyüklüğüne baksana Musab.
Rana döneri bir güzel yudumluyor.
Güzel oğlum oralarda.
Nasıl Rana'cığım?
Çok iyi.
<laughs> Mekan yine Kaplan denen bir yer.
Onlar dönerler iyi Hakan'ım. Buraya pek bakma.
Dün buranın başka bir şubesindeydik. Şimdi yine istasyona yakın olan şubeye geldik.
Ağzının kenarında ekmek kalmış Hamza.
Dün sandviç almıştık. Bugün şöyle kafam kadar dolu dolu bir wrap aldık. Fiyat şöyle içecekle birlikte on iki euroya falan geliyor. Allah tek şikayetim buradan ziyade Almanya'da genel olarak
Oha çok ucuz lan.
Sanmam Erol'cum zor.
hiçbir yerde oturamıyor olmamız. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Böyle alalım wrap'imizi. Ne zaman gelsek, hangi şubesine gidersek gidelim sıra var bu arada. Şöyle alüminyum folyoyu açalım. Zaten abi bak görebilirsin soslar fışkırıyor.
Alüminyum?
Ya Allah bismillah wrap'iyle birlikte. Hmm.
Allah.
Canımı çektirdi amına koyayım.
Bunların bir tane acı sosu var. Bir tane sarımsaklı sosu var.
Kanka şu an olsa yemez misin ya?
Bir tane Almanya'daki dönercilerin kullandığı özel bir sarı sos var.
Yerim oğlum, niye yemeyeyim?
Allah aşkına şunun bir güzelliğine bakın.
Of.
Ek olarak abi burada birazcık nar ekşisi sıktı içine ve her lokması o kadar dolu dolu ki.
Döner döner ya.
Vallahi efsane mükemmel. Diyerekten bir güzel löpür löpür gömdük. Arkadaşlar şurada Channing Tatum'la Scarlett Johansson ve şurada bir kalabalık var.
Aslan dayım yiyor ya.
Yoksa düşündüğüm şey mi? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Lan oğlum.
Ne oluyor lan?
Ayran buluşması.
Müzik mi? Ama film mi?
Evet. Oyuncular.
Of.
Gördün mü vücudu?
Hmm.
Steroid konuştuk ha.
Yazık Rana Almanların boy ortasında <laughs> biraz...
bir yetmişle kısa kaldım, göremiyorum şu an. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Adam şurada köpek maskesi takmış. Havlıyor yani, baksanıza.
O ne oğlum?
Baksanıza havlıyor ya. Ya adam.
Arabayı konuşsun drone'lamıştı veya hızlanmadan kesiyorlar bazen. Yapıyorlar öyle. Aha geldi kadın.
Kanka Scarlett Johansson.
Aslan, aslan ablam, Scarlett ablam.
Oğlum adamın karizmaya bakar mısın ya?
Garip bir kadın bu kadın ya.
Kadın değil de adamın şeye bak.
Kıskanma Hamza.
<laughs> Ayaklar o kadar uyuşmuş ki.
Şey diyeceğim, telefonumun şarjı kırktı. Şu an on iki.
Benim de kamerada, şu kamerada bir buçuk saat çekim sürem vardı. yirmi yedi dakika kalmış sadece. Bu arada herhalde en şanslı Rana. Tamam, birisi görevliye telefonu verdi ve çektirdi direkt en yakından. Rana da abi o bu çekiyorlar falan dedi. Veren kişi Türkmüş. Ver telefonu ben de çekeyim dedi ve tam tam dibinden Channing Tatum'la Scarlett Johansson'ı çekti Rana.
Açacağım bunu ya, merak ettim.
<laughs>
Kadının güzelliği şaka mı?
Yalnız var ya bacağım öyle bir kilitlenmiş ki ne ya, abartısız bir saat daha fazla belki de bekledik yani olduğumuz yerde.
Kadın harbiden çok güzel ya.
Ondan da ittir kaktır arkamızdan insanlar geliyor, ben böyle izin vermiyorum falan geçmelerine.
Ve ben bu kargaşada bu döneri ayakta tuttum.
Siyah gelsin, siyah gelsin. Heh.
Ve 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 fit check. Şöyle bir adet Euro iki bin yirmi dört üzerinde altı tane bir adet Jordan short. Rana ise şöyle dön Rana, dön dön dön.
Bakayım.
Hello. <laughs> New day, new slay Gençler.
Oy. Oy. Tehlikeli olduk beyler.
Değil misin Hamza?
Scarlett'i görmek için bir, bir buçuk saat ayakta durduktan sonra bizim şaftımız kayıp. Ben zaten yani Scarlett'te sarhoş olmuşum. Üstten bir de Channing'i görmüşüm. Aman Allah'ım demişim.
Sen Channing'e benden çok yükseldin. Ben de Scarlett'e senden çok yükseldim.
Evet, birazcık öyle oldu. Ve direkt aslında dün gitmek istediğimiz ama gidemediğimiz bir kahvaltı mekanına götüreceğim size. Oğlum yol üstü kahvaltıya giderken ne görelim? Gidiyorum kokoreç.
Şampiyon kokoreç ne birader?
O değil de Rana sen bir güzelleştin he. Maşallah maşallah, hayırdır?
Burnumu yaptırdım.
<laughs> Şampiyon kokoreç.
Makyajımı geliştirdim.
Bir de kıyamam, Rana bugüne kadar böyle en bulabileceği en ucuz makyaj malzemelerini kullanıyormuş. Ben de diyorum niye hani garip duruyor sende makyaj. O yüzden bugünden sonra karar verdim ki Rana'nın makyaj sponsoru benim artık. Diğer hayattaki her şey gibi.
Abiliğini yap oğlum işte aferin.
Çok iyi bir insansın.
Ve anında yolun karşısında Cafe Miro denen bencesi bayağı güzel görünen bir kahvaltıcıya gideceğiz.
Oğlum bence şampiyon kokoreç hepsinden daha iyiydi ya. Daha lezzetli olabilir.
Herkese çarptın harcayacak. Ne yapacaksın oğlum? Erol herkes öyle oğlum. Herkes gibi olman gerek yok.
Ve gençler şöyle görebilirsiniz, kahvaltımız geldi. Dün konusunda biraz şüpheliydim ama bugün konusunda yüzde
Kanka reklam izliyorum bekle.
Sıkıntı yok, bekliyoruz abi.
yüz eminim abi. Şöyle bir adet som...
Tamam da kanka Almanya'da sokak lezzeti yok ki.
Ve gençler şöyle görebilirsiniz, kahvaltımız geldi. Dün konusunda biraz
Yani gezi,
Tost ve şey işte.
şüpheliydim ama bugün konusunda yüzde yüz eminim abi.
geziyor oğlum işte adam amına.
Şöyle bir adet somonlu bir paninimiz ve avokadolu, domatesli, peynirli bir kruvasanımız.
Yine somon geldi ya.
Ve bu sefer Rana'nın ilk ısırığı almasına izin verdim. Ve şöyle ya Allah bismillah. Dediğim mi? Mükemmel lan. Sıradaysa şöyle panini ekmeğinde somon abi.
Panini.
Hmm. Abi ben Kuzey Avrupa'daki somon olayına mükemmel bayılıyorum. Vallahi efsane güzel.
Bayıldım.
Onlar vuracak oğlum, onlar hep var oyun, oyunlar.
Fiyatları merak edenler için yaklaşık dört eurodan başlıyor.
Erol'cum.
Bunlar sekiz euro, dokuz euroya kadar çıkıyor. Çok güzel. Very good. <laughs> Teşekkürler.
Çok güzel diyor lan adam.
Ekmeği çıtır çıtır, somonu çok güzel tat veriyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir de krem peynir koymuşlar.
Almanya küçük İstanbul olmuş oğlum.
Yeşilliğin o aradaki tazeliği bile belli oluyor.
Berlin'in oraları öyle bir şey söylüyor.
Mükemmel güzel.
Evet oğlum, Berlin'e küçük İstanbul diyorlar artık.
Bu arada güzel.
Türk yok oğlum etrafta.
Hmm.
Normal değil mi?
Deniz mi dağ mı Rana?
Deniz.
Rana sevgilin var mı? Evet hayır, hemen cevapla.
Hayır.
Düşünme düşünme. Ya abi <laughs> kafayı iyice, kadınlar erkekler hepsi bizde de. Rana'dan zaten Rana iyice cüce kaldı. Ben ben bir seksen sekizim ya.
yetmiş boyunda.
Kızlar benden uzun ya. Ben kısa ve kilolu olunca cüce gibi kalıyorum.
Abim,
Neyse kısacası yemek videosunda bu ne kadar demek mantıklı ama ben kilo vermeye karar verdim.
Allah Allah.
takipçilerim ve ben.
Şaşırtıyor beni bu herif.
Artık inanmıyoruz, inanmak istemiyoruz. Bak İstanbul'a dönünce zayıflarsın. İki gün sonra bir sokak yemekleri çekersin, hepsi biter diye düşünüyorum.
Biz hazır konusu gelmişken gençler bir sonraki tatlı mekanımıza geldik.
İnanmayın.
Berliner Kaffeerösterei'ye hoş geldiniz.
Diyerekten gençler bir sonraki tatlı kahve mekanımıza Berliner Kaffee Röster'e hoş geldik.
Oğlum herkes Türkçe biliyor. Şaka mı lan bu?
Bunu bir önceki videoda belirtmiştim bu arada ama oturma düzenimiz görebilirsiniz Rana'cığım.
Almanlar Türk olmuş oğlum.
O ne lan öyle? Hiç oturmak daha iyi oğlum. O ne öyle?
Böyle oturuyorsunuz abi iki kişi.
Harbi oğlum o ne öyle ya?
<laughs> Böyle sıra olup manzaranızı izliyorsunuz.
Senle bu kadar dip dibe oturmak
Manzaramız bu arada <laughs> mükemmel.
Aa değişmiş lan bu.
bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben arabaya bayıldım.
Hangi araba?
Siyah olana.
Oğlum masa düzeni ne kadar kötüymüş lan.
Tipi değişmiş lan bunun.
İnsan bir karşı karşıya bak.
Bu tuş kaçıncı gün süresi artıyor ve elli tane yaptım hala böyle. Onu bilmiyorum vallahi Erol. Ben kaç tane yaptım bilmiyorum.
Mango gerçek bir mango gibi aşırı.
Ben bir sürü yaptım. Hala benim aynı. Bile ben bile ben.
Ben de alıyorum şu çatalımı.
Bunda hep transport alacak.
Katman katman, yavaş yavaş. En sonunda şöyle kurabiyesini kırarak böyle hepsini tek seferde. Afiyet bal şeker olsun. Hmm, hmm, hmm. Şey diyeyim mi? Almanya'ya geldiğimizden beri yediğimiz net en güzel tatlı.
<laughs> Bu adam her şeyi yiyor ya, inanılmaz.
O değil de ikimiz de böyle durmadan kameralara o kadar itici
Oğlum bunlar da yenir ama ya.
Çok iticiyiz.
duruyoruzdur ki.
Gerçekten başkası yapsa yanımda bir ton laf ederim.
Eleştiririz yani, kendimiz eleştiririz. Kamerayla çekiyorum, telefonu çıkarıyorum, bununla çekiyorum, Rana çekiyor, bir Reels çekiyoruz,
Bir de maalesef ben
Hamzacığım senin işin mi yavrum?
post çekiyoruz, YouTube'a çekiyoruz.
konuşabilirim. Maalesef vintage kamera diye bir şey keşfettik.
Hmm.
Vintage kamera yoktur. Eskimiş kamera vardır. Bazen olmaz.
Baba bir yemek
Diğerleri de yapıyordur. O yüzden yoktur. Transport.
yemek falan yok mu ya? Şey
Geziyor oğlum adam işte. Almanya geziyoruz. Gösteriyor yani.
Ve yine geldik Almanya'mızın hamam gibi metrosuna. Önce şöyle bir biletimizi alıyoruz. Bu arada yirmi dört saat içinde üç veya daha fazla kez metroyu kullanacaksanız şunlar daha mantıklı. Direkt yirmi dört saatlik olanı alın. Biletinizi şu aletlerde okutun. Şunun fiyatı yaklaşık on bir euro abi. Diğer türlü her binişinize yaklaşık dört kırk euro ödemeniz gerekiyor. Yani boşu boşuna para gömülmeyin.
güzelmiş lan bu sistem Musab.
Sen kaç para veriyorsun Hakan?
Ana.
Ben yirmi altı lira veriyorum.
Oha, bisiklet suratlı şey değil mi lan bu? Let me do it. Ana. Oha, bisiklet suratlı şey değil mi lan bu?
Köpeğe bak lan.
İtfaiye tabii canım, o da itfaiye daha iyi.
For you.
Ben şu an bir şey izliyoruz ya, ondan bunu yapıyorum.
Bu arada geldiğimiz istasyonun adı şurada Market görebilirsiniz. İstasyonun kendisi gerçekten kardeşim Rana gibi estetik.
Oğlum Alman kızları da ha.
Şaka bir yana gerçekten estetik. Ama tabii market denmesinin bir sebebi de burada çok güzel bir pazar alanı var istasyonun dışında.
Ya herif kardeşini öve öve ama.
Ve bakın bu pazar alanlarında farklı farklı sokak yemekleri yiyebileceğiniz standlar var.
Aha bunu biliyorum bak, bunu görmüştüm.
Ve şöyle bir adet raviolimizi aldık.
Bu ne oğlum?
Afiyet olsun, bal şeker olsun. Görebilirsiniz bol bol trüf soslu. Oh yarasın.
Ne o?
Ne bileyim oğlum.
Ben de şöyle bandırıyorum abi. Allah Allah.
Aşırı iyi bence.
Mükemmel güzel olmuş. Üstüne de şöyle trüf sosu eklettik. Vallahi abi yani burada sokak yemekleri çok güzel. Zaten malzeme aşırı kaliteli. İçinde de şöyle yeşil yeşil pestolu peynir var. Vallahi ne kadar abartsam az. Kesinlikle bakın burayı bulun.
Tuzlu mu tatlı mı oğlum?
Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel mükemmel.
Güzele benziyor lan.
Bilem, bilemedim.
Mantıya benziyor biraz.
Ve tabii ki de durur muyuz? Hayır. Şöyle görebilirsiniz mayonezli, ketçaplı patates.
Hayır abi.
Patateslerin altındaysa görebilirsiniz sosis var.
Patates.
Ve bence Almanya'nın en güzel yanlarından biri böyle sosisin bile veganını bulabiliyorsunuz.
Kanka patates Amsterdam'da yenir. Hollanda'da.
Yani şöyle
Ne Hakan'ım?
Hollanda'nın Hol çünkü patatesiyle meşhurdur Hollanda zaten.
göstereyim. Normalde bu domuz yağıyla burada yersiniz ama vegan seçenekleri var. Şu üstündeki kırmızı şey ise buranın meşhur köri sosu.
Patatesi Hollanda'da yersin.
Şey diyeyim mi? Asla vegan gibi değil.
Bilmiyorum, yemedim hiç.
Bir de şu mayonezli ketçapı öyle güzel yapıyorlar ki.
Ben de yemedim kanka. Ben
Bu-
Kadar şöyle mayonez doldur yiyin.
buzlukta işte şey Yani
Yine de tadı mükemmel.
Yapma Hakan, yeme olmadı.
hazır patates.
Şöyle organik elma sodası.
Para verseler elmalı bir şey içmem.
<clears throat> Koladan iyidir oğlum. Kola şişirir adam.
Tabii bu kadar yemeğin üstüne ufak bir kültürel tur. Şurada kardeşim Rana, hello. <laughs> Ve şurada da Berlin Katedrali.
Hay tövbe estağfurullah.
Ne lan o?
Oha oğlum içine kadar güzel. Yapmışlar Mustafa.
Sevmiyorum gerçekten elmalı bir şey. Şey ama güzel lan bu harbi. Müze mi ne ki? Lise mi müze mi?
Kilise kilise.
Aha. Katıldım ben buna yurt dışında bir kere.
Ben de katılmak isterdim.
Rana'cığım, yüksekse bir adım daha.
Bana o müzik şeyi hatırlatıyor.
<laughs>
Neyi?
Cadılar Bayramı'nı.
Mesela o tarz şeylerde kullanıldığı için her zaman.
Kiliseye giriş on euro. Gerçekten çok güzel.
Oha.
Organ mı deniyor o alet? Onu çalmaya başladılar.
Bir sürü çıkış, çıkışı olan alet.
Baksana oğlum. Bildiğin Cadılar Bayramı giriş müziği ya.
Resmen böyle bir orkestranın içindeymişsin gibi. Bir de sanırım buranın en tepesine çıkabiliyorsun kilisenin. Rana'yla. <laughs> Allah, gittikçe eski merdivenlerden çıkıyoruz, görebilirsiniz. Şu anda baya baya kocaman kilisenin
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya?
Değer lan bence.
tepesindeyiz var ya. Ne diyeceğim, durup dinlenmek istiyoruz ama arkamızdan üç dört kişi daha geliyor.
Güzelse değer verecek verilen parayı.
E maşallah mübarekler. Asla bizim gibi nefes nefese değil. Arkadaşlar tepedeyiz.
Hamza o kadar yersen çıkamazsın kankim.
Değdi mi bilmiyorum.
Hamza yüz yirmi kilo oğlum.
Aha da size Berlin abi. Görebilirsiniz tepedeki meleklerle birlikteyiz şu anda.
Yani ben de.
Aha, gerizekalı. Ama yalan yok. Biraz nefesini toparlayınca manzara güzelleşiyor. <laughs> Allah, tek nefes nefese biz varız ya.
Arkamızdakiler bizim en az elli merdiven aşağıdaydı. Bize yetiştiler. Bir de
<laughs> Biz onlar geçmesin diye.
bir tane nefes alışını duyuyordum. Biz abime şey...
<laughs> Çok kötü ya.
İşte abime duralım geçsinler yazık diyorum.
Ben hayır, ben yenilmek istemiyorum.
Arkamıza sıkıştılar. Bunun bir inadı var.
Ben.
Adam dibimde şöyle pardon.
Adam beni geçseydi yenilmiş gibi hissedecektim.
Ah lan Hamzacığım.
Güzel yer lan.
Yani kafi.
Ama şey Almanya direkt şey baba yani gri gri.
Gri abi ne için yapacak bir şey yok. Oranın, oranın olayı o.
Güneş yok oğlum Almanya'da.
Çünkü videoda Japonya'ya güneş doğmuş diye seviniyorduk ya. <laughs>
Allah, ne gördük gençler.
Oğlum harbi ya. Türkiye çok güzel bir yerde.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Aha.
Değeri bilinmiyor. Ay de yemek sepeti.
Oğlum aşırı iyi lan.
Şöyle Japon anime manga dükkanı bulduk burada.
Daha bir şey yiyeceksin mi Hamza?
Şurada Demon Slayer kimi... Allah ne gördük gençler. <clears throat> Selamünaleyküm.
Manga mafya.
Bu soslar ekleme çıkarma falan filan pizza da alabiliyorsunuz. İtalyan bir yer. Rana ile ilk defa Malta'da yemiştik Vapiano'da.
Dur Hakan nereye geçtin oğlum?
Dedi ki burada da varsa
Yemeğe geçtim.
Ha.
neden olmasın. Şöyle bir tane makarnanın fiyatı yaklaşık olarak on on beş euro. Afiyet bal şeker olsun diyerekten şöyle günün son yemeğini yiyorum.
Oha oğlum, o kadar makarna on euro mu lan?
Şöyle önce parmesanımızı
Pahalı oğlum.
<laughs> Günün son yemeği diyor.
dökelim, bir güzel karıştıralım. Şöylece şöylece kaşığımızın üstünde çevirelim.
Bırak usta beni açık ya, daha ne var?
Ve Allah bismillah diyerekten gençler sıktıysam hakkınızı helal edin. Umarım Berlin'de birazcık da olsa yapacak şeyleri, yiyecek yerleri göstermişizdir. Yarın
Ama Berlin'de
Sıkmadın abim de ne bileyim.
Berlin'de başka bir şehre, hatta başka bir ülkeye geçiyor olacağız.
İtalyan restoranında yemek yiyorsun. Ne alaka?
Bilginize.
Yesin oğlum Allah Allah. Sonuçta Berlin'de.
Hmm, abi mükemmel. O sırada Rana'cığım pesto soslu makarnasını yiyor. Nasıl?
Ablacım sistemin köpeği musun ablacım? Herkes pesto pesto ne lan bu böyle.
Ya baba İtalya'ya gitsen anlarız da.
Oho.